Üç Adam üç Bilgisayar'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Conca ve bugün sizlerle İzmir'de bisiklet sürüyoruz. Rotamız Balatçık'tan Hilltown A V M, Mavişehir. Kazasız belasız varırız umarım. Umarım kamera kaydı iyidir. Haydi bakalım. Bu daha aşağı inmiyor mu ya? Daha geniş bir açıdan çekmek istedim ama şartlar el vermedi. İleride bir çöp kutusu. Hemen arkamızda bir can kurtaran bakışı. Bir tane araba var. Geçti. Solda köpekler. Tehlikeli, saldırabilirler. Saldırmadılar. Umarım akşam dönerken de saldırmazlar. Şöyle sağdan ilerleyelim. Aslında sağ biraz tehlikeli. Çünkü arabaları sağından geçersek bizi görmeyebilirler. Zafer hocama sevgiler. Yeşilde geçiyoruz. Sinyal verip çıkışımızı tamamlıyoruz. Sağda solda yine köpekler. Allah'tan saldırmıyorlar. Biri yürüdü yanımızdan ama bir şey olmadı. Yeşil yanıyor, devam ediyoruz. Solda bir araba. Arkamızdan bir korna. İleride sola yanaşmamız lazım. Sola döneceğiz. Bir taksi yanımızdan geçiyor. Bir kamyon yanımızdan geçiyor. Araba çıkmak üzere, bizi dinlemiyor. Dinledi. İbnenin evladı. Hop. Yayalar. İleride kırmızı ışık var. Güzel. Ranger yanımızdan çok hızlı geçti. Sanki bir bok varmış gibi. Umarım lastiğimiz patlamaz, en sevmediğim şey. Şuradan sola yanaşalım.
Daha arabalar var.
Workout paused.
Karşısı durmuyor inatla. Sarı ve yeşil.
Workout resumed.
Şöyle hızlanıp geçelim sağımıza. Vitesimizi atalım. Ay, ne egzoz geldi. Arabalara dikkat, can kurtaran bir kişi. Vitesi düşürelim. Allah'tan yol kısa. Şuradan kapılara dikkat ederek geçelim. İleride kırmızı yanıyor. Motorcu Emre bekliyor. Yine bir kırmızı ışık. Sarı.
Workout paused. Workout resumed.
Kapı tehlike yapmayacak şekilde geçelim. Geri gelelim şeridimize. Şimdi yaya geçidimize geçiyoruz. Burada kamera biraz bozulabilir. <laughs> Konuşunca insan boğazı kuruyor. Tramvay yok ama bir tane motor var. Onun geçmesini bekleyelim.
Geçtik. Az daha bacağı kaptırıyorduk taşlara. Tramvay durağımızdan geçtik. Tramvaylar bugün çalışmıyor herhalde. Daha bir tane bile görmedim. Raylara dik girmek gerekiyor. Yani girerseniz kayabilirsiniz. O yüzden açıyı dik açıya getirecek şekilde giriyoruz. Şurada engeller var, geçtik. İyi, tamam, lastiklerde sıkıntı yok. Yürümeye devam. Kırmızı ışık yanıyor. Kırmızı. Herhangi bir araba yok. Geçiyoruz. Arabaya dikkat. Yeşil yandı, geçtik. Araba durdu. Oy. Biraz yorulduk, kollarımızı gidona koyalım. Gidonda sürmece. Bir arabanın alarmı çalıyor. Şu araba. Bize yeşil yanıyor. Hızlıca geçelim. Hemen bisiklet yolumuza girdik.
Bu da Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı Çiğli ve Mavişehir'i bağlayan tramvay yolunun bisiklet yolu. Şurada tramvay. Şurada ana yola bağlanan. Tabii vites düşürmeyi unuttuk. Şöyle çevirelim. Tramvay geliyor karşıdan. Biraz eğimli tabii. Sıkıntı oluyor. Tramvayı görüyorsunuz. Geri yolumuza çevirdik.